Bugün yazdan kuruttuğumuz patlıcanlarımızı patlıcan kurusu yemeği yapacağız. Patlıcan kurusu yemeğimiz için malzemelerimiz kuşbaşı, kuru soğan, patlıcan kurusu, biber kurusu, yaş biber atmayalım dedik. Kurutulmuş biberden ekleyeceğiz. Burada da içine pirinç katacağız. Burada kuru soğanımız, e, sarımsağımız var. Sarımsağımızı bugün yemeğe ilave edeceğiz. Sonra üzerine de şeydekine istersek burada yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Malzemelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunların işlemini yapmaya başladık. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar patlıcanımızı biraz ısladık. Islanmış patlıcan. Böyle yumuşattık. Yumuşattıktan sonra böyle bir kirli suyu çıktı. Bunu döküyoruz. Şeyimizi burada tekrar yıkadık. Vaktiniz acilse haşlayabilirsiniz. Bu şeyde biz buradan hemen iplerimizden ayırıyoruz patlıcanlarımızı. Bu kurutulmuş patlıcan, en az burada dört beş tane patlıcan var. dört porsiyon çok rahat gelir. Bir duruladık arkadaşlar. Bunu buraya aldık. Şimdi de aynısını bu kuru biberimiz için yapıyoruz. Gördüğünüz gibi suları çıktı. Suları çıktıktan sonra tekrar bir daha böyle yıkıyoruz biberimizi. Aldık. Bunu buradan. Bunu da iplerinden çıkarttık. Malzememiz gördüğümüz kuru patlıcan, kuru biber. Ama gerçek yemeğimiz patlıcanla oluyor. Patlıcanlarımızı alıyoruz buradan. Suyunu süze dursun arkadaşlar. Burada ne yedim? Kuşbaşımızdı. Kuşbaşımızı hemen tenceremize ilk önce bizim için bu kadar yüz elli gram yeterli arkadaşlar. yüz elli gram şeyimizi burada kavrula dursun etimiz. Sıvı yağımızı ekledik, etimizi ekledik. Fazla da şey yakmıyoruz. Dönüyoruz bu tarafa. Patlıcanlarımız suyunu süze dursun. Biz hemen kuru soğandan başladık doğramaya. Bugün markette baktım arkadaşlar. Bizim sürekli alışveriş yaptığımız markette Patlıcanın kilosu doksan lira olmuş. seksen dokuz lira yani. Bence çok pahalı. Hem bu da kendi tarlamızda yetiştirdiğimiz patlıcanlarımız. Soğanımızı hazırladık arkadaşlar. Sarımsağımı da yemeğe katacağım. Biberi, çiğ, yoğurdu ister yanda yerim, isterse ilave ederiz. Sarımsağımız da hazır arkadaşlar. Soğanımız da hazır. Şimdi bu patlıcanlarımızı büyük değil de ben biraz küçülteceğim. Yemeklik olarak doğrayacağım. Evet. Biberlerimizi de doğruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşbaşı şeklinde patlıcanlarımızı, biberlerimizi doğradık. Patlıcanlarımızı yıkadık arkadaşlar. Daha şu kadar siyah su çıkmaya devam ettiğinden dolayı şuraya bir su koyduk. Bu su da hafif yumuşatacağız bunu. Çünkü bir şekilde bayağı daha sık. Bir saat önce de ıslamama rağmen hiçbir şey olmamış. Hem rengi düzelir hem de şey. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi etimiz de kavruldu. Etimiz kavrulduktan sonra hemen soğanımızı ilave ediyoruz etimize. Tam bir kış yemeği. Patlıcanın, biberin pahalı olduğu zaman da biz de kendimizi bu şekilde ekonomimizi savunmaya alıyoruz. Daha kaynamaya başlamadı. Burada da sarımsağımız var. Soğanımız biraz kavrulunca sarımsağımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Soğanımız gördüğünüz gibi kavruldu. Burada önceden hazırlamış olduğum salçamı da ekledim. Salçamı da çok güzel bir kavuruyorum. Salçamın rengi daha çok güzel görünsün diye arkadaşlar biraz da buradan pul biber attım. Biraz kimyon, biraz karabiber, biraz da tuz ilave ettim. Şey sarımsağımı da ilave ettim bak.
Geriye bu şeyimiz biraz yumuşayınca patlıcanımızla biberimizi ilave etmek kaldı. Çok güzel bir kış yemeği. Ebat da büyümeye başladı arkadaşlar patlıcanlarımızın gördüğünüz gibi. Kaynadıkça, yumuşadıkça. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumuz oldu. Buradaki olay arkadaşlar, bu patlıcanın olayı, şurada haşlamamızın olayı asıl olarak şu oluyor. Şimdi biz bunun içine pirinç atacağız ya. Pirinç attığımızda pirincin pişme kıvamına gelecek buradaki. Bu patlıcanla bu pirinç aynı zamanda pişecek. Evet arkadaşlar, buradaki mevzuyu gördünüz. Burada sosumuz oldu. Buradaki patlıcanımızın da bu şekilde siyah sularını neyi gördünüz arkadaşlar, bak dibinde. Ben buradan bunu süzüyorum. Bunu arkadaşlar birazdan şey tutacağım, bir soğuk tutacağım. Bu da altından kalan siyah suyu. Hem bu siyah suyundan kurtulmuş oldum, asitinden, hem de bunu pirincin pişme kıvamına aynı getirdim. Patlıcanımızın pirincine aynı anda pişecek şekildeki kıvama gelmesidir. Biberimiz de aynı. Bunu aldık. Buraya sosumuzun içine attık. Burada çekirdeği neye kaldı arkadaşlar? Kalsın. Bunu şimdi bu şekilde sosuyla beraber çeviriyoruz. Biz bunun baharatını, sosumuza tuzunu atmıştık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada yapacağımız bir şey var. Birazcık bir toz şeker atacağız. Biz buna geri deriz ya, işte acılığını, acılığını alsın diye patlıcanımızın yiyekene hem asitini de alır. Patlıcanımız da çok acı olarak tutmaz. Biraz önce haşladık. Şu anda da süzdük, kavuruyoruz. İsterseniz bunu bu şekilde de yiyebilirsiniz. Üzerine yoğurt döküp şu şekilde yemeniz bile kafi yani. Yenebilir. Ama biz bunu kış yemeğinde hem böyle patlıcan kurusu, böyle salata gibi soslu yenebildiği gibi, ama burada gördüğünüz gibi pirinç de atabiliyoruz. Yemeğimiz hem çoğaltır hem de yemeğimize daha iyi bir yumuşaklık getirir. Bir de bunu ayrıyeten arkadaşlar, mesela ben pirinci sevmiyorum veya pirinç kullanmak istemiyorum derseniz, isterseniz bunu Bulgur da kullanabilirsiniz. Bu direkt damak zevkinize bağlı. Eğer bunu satacaksınız, satmak için yapıyorsanız yemeklerimizi pirinç kullanacağınız. Evinizde de istediğiniz gibi pirinç veya bulgur kullanabilirsiniz. Bunu gördünüz, kavruldu. Şu anda bunun bu pirincin pişeceği kadar suyunu ekledim. Bunun kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz oldu. Bu yemeği aslında böyle yaptıktan sonra en az bir beş dakika bir bekletmek gerekiyor. beş dakika bekletmemizin de sebebi buradaki pirinçler tam kıvamına gelsin diye. Yemeğimiz pişti. Ben yemeğimizi kapattım. Yazın kuruttuğumuz zepselerin içine mesela biz şey de koyabilirdik. Kurutulmuş domates. O da vardı ama koymadık. Yemeğimiz bu arkadaşlar. Buyurun gelin. Afiyet olsun.